Merhaba, Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Yeni bir programda yine birlikteyiz. Ancak güzel şeylerden bahsetmek isterken gün geçmiyor ki bizi üzecek bir haber olmasın. Bartın'daki olay yüreği, vicdanı ve aklı olan herkesi çok üzdü. Öte yandan acılarımızı, isyanlarımızı bundan sonra dile ve yazıya dökemeyeceğiz sansür yasası nedeniyle. Ama düşüncelerimiz hep bizimle. Ölen madencilerimize rahmet, yaralılara şifa ve acılı ailelere sabır diliyorum. Başımız sağ olsun. Bugün ilk konuğum Gizem Düşünüyor. Blog adresi gizemstalks.blogspot.com. Biliyorsunuz bu web sayfa adreslerini yazıyorum. Yazdığım için de yanlış duyabilirsiniz ama doğrusunu zaten Spotify'da açıklama kısmında göreceksiniz. 2017'de bloglara merhaba diyen blogger kendisi hakkında şunları yazmış. Merhaba, bloguma hoş geldiniz. Ben Gizem İrem. Bildiklerimi, denediklerimi, gezdiğim yerleri sizlerle paylaşmaktan mutluluk duyarım demiş. Blogunda ana sayfa, alışveriş, ürün yorumlarım, nasıl yapılır, güncel yazılarım başlıkları var. Alışveriş bölümünde indirimlerden faydalanıp aldığı ürünleri tanıtıyor. Daha sonra da onları nasıl kullandığı ve malzemenin kalitesi, durumu ile ilgili detay yazılarını da ürün yorumlarım kısmında okuyabilirsiniz. Nasıl yapılır başlığı altında mutfakta ortaya çıkartılacak ürünlerle ilgili güzel yazıları var. Güncel yazılarımda ise hayata dair, yaşanmış ve yaşanmakta olanlara dair yazıları var. Özellikle bunlardan birini herkesin okumasını isterim. 2022 Şubat'ta yazdığı Büyürken Tahmin Edemedik, kalbe dokunan ve kabuğu sertleşmemiş gençlerimizden birine ait bir yazı. Okuyunca dilden çıkan kelimeleri çok daha yavaş söylememiz, akılla bağlantısının sağlamasını yapmamız gerektiğini düşündüm. Genç blogdaşımıza güzel yayınlar ve doygun bir hayat diliyorum. Sırada Elif'in Kütüphanesi'nden var. Blog adresi elifinkütüphanesinden.blogspot.com.
22 Haziran 2010'da Simone de Beauvoir'ın Mandarinler isimli kitabından alıntılarla ilk yazısını yayınlamış. Elif'in Kütüphanesi kitap tanıtımlarını kendi cümleleriyle değil ama kendi seçtiği paragraf alıntılarıyla tanıtıyor. Çok sık yayını yok. Bazen ayda bir tanıtım yapıyor, bazen iki kitap. Bu sanıyorum kitap okuma ve bitirme süresiyle alakalı. Yorumlara kapalı bir blog aynı zamanda. Sağ taraftaki blog roll'da alfabetik olarak sıralanmış yazar isimleri var. Onlara tıkladığınızda blogda yayınlanmış eserlerine ulaşıyorsunuz. Toplam 498 adet kitap alıntısı yayınlamış. Bazı yazarlardan bir kitap, bazılarından ise birden fazla yayın yapmış. Elif'in Kütüphanesi filmlerden de alıntılar yayınlıyor. Birçok filmin bir fotoğraf eşliğinde filmde kullanılmış replikleri de yayınladığını görüyoruz. Son yayında Ferhat Jak İçöz'ün Kendin Olmanın Dayanılmaz Hafifliği isimli kitabı var. Sessizce yayınlarını sergileyen Elif'in Kütüphanesi'ne göz atmanızı öneririm. Sıradaki blogger Handan. Blog adresi handankaleminden handan.blogspot.com. 2015 Kasım'da Ne Yapıyorum başlıklı yazısıyla merhaba demiş blog dünyasına. Yazının başında yakın yerleri gezip çıtır çerez kitaplar okuyor, bol bol uyuyor ve dinleniyorum deyip gittiği lokantalarda yediklerini, servisi, fiyatlarını ve o ay ne okuduğunu, hangi fuarı gezdiğini aktarmış. Blogun geneli yeme içme ve gezme üzerine. Zaten blog isminin altına yolda olmak ne muhteşem bir duygudur cümlesinden de neler anlatacağına işaret ediyor. Medya dilini araştırdığı ve ne diyorlar, ne demek istiyorlar başlıklı yazısı çok eğlenceli. Yazılarında genellikle birkaç konuyu işleyen blogger, uzun zamandır görüşmediğiniz bir arkadaşınızla sıkıştırılmış sohbet gibi her şeyden bahsediyor yazılarında. Tabii bolca İstanbul var. Köşe bucak nerede ne varsa gezip görüyor, inceliyor ve okuyucuya aktarıyor. Yurt dışı gezileri de aynı şekilde eğlenceli aktarımlarla başına gelenleri, kaldığı yerleri, ülke insanlarını, yemeklerini ve içkilerini detaylıca aktarıyor. 2021 Kasım'da Emeklilik Üzerine başlıklı yazısını okumanızı ve blogu incelemenizi öneririm. Dördüncü sırada Hirondel var. Blog adresi job.blogspot.com. Aralık 2007'de Başlangıç isimli ilk yayında Edip Cansever'in bir şiirini paylaşmış. Size okumak isterim. Bütün iyi kitapların sonunda, bütün gündüzlerin, bütün gecelerin sonunda, meltemi senden esen, soluğu sende olan yeni bir başlangıç vardır. Parmağını sürsen elmaya, rengini anlarsın. Gözünle görsen elmayı, sesini duyarsın. Onu işitsen yuvarlağı sende kalır. Her başlangıçta yeni bir anlam vardır. Nedensiz bir çocuk ağlaması bile çok sonraki bir gülüşün başlangıcıdır. Her başlangıçta yeni bir anlam vardır. Bence blog yayınına başlamak için harika bir yol. Ne dersiniz? Filmlerden bir fotoğraf ve kısa bir iki cümle, bazen şehir yaşamından kesitler ya da tek bir cümle yazıp o cümlede bir video bağlantısı kurup müziğe yer veren, bazen de 4 aydır bloğa uğramadığı için kendiyle dalga geçen yazılar yazan bir blogger Hirondel. Bazen bir vantilatöre güzelleme yazıp zaman zaman yemeklerden, gittiği yurt dışı seyahatlerden de bahsediyor. Bazen blogları incelerken öyle yazılarla karşılaşıyorum ki ülkede değişen bir şey olmadığını gözlemleyebiliyor insan. Buraya alıyorum yazıyı aynen. Yazı başlığı Geç kalmış yazı bir kiraz. Eski şirkette 40 yıldır çalışan bir abimiz vardı. O 40 yılı da aynı odada, koltukta, masada geçirmiş gibi hissederdim odasına her sohbet etmeye girdiğimde. 60'ını geçmiş, çocuklarını evlendirmiş, fazla kiloları ve hastalıklarıyla hayatı olduğu gibi keyifle yaşardı. Ve ne yalan söyleyeyim, bazen fazla konuşmasıyla beni esir alırdı. Geçen sene bir gün gene sohbet ederken, ki çoğunlukla yeme içme üzerine olurdu. Baharın başlangıcında doktor demişti her zamanki gibi. Ben belli bir yaşa geldim artık. Her yaşadığım bahar benim yanıma kâr kalıyor. Mesela kiraz yemeyi çok severim. Bu sene de yiyeceğim sanki son kez kiraz yiyormuşum gibi. Deyince ben klasik aman olur mu öyle şey demiştim de bilememiştim hakikaten geçen sene yediği son kirazlarmış adamcağızın. Yazın ortasında bir akşam hemen yemekten sonra balkonda otururken ölüvermiş. Bu sene de yaz bitmeden mümkün olduğunca çok kiraz yiyorum. Ama dün Gaziantep'te 2,5 lira olan kirazın kilosunun Makro Center'da 16 lira olduğunu görünce nevrim dönüyor.
Gördüğünüz gibi yaşam ve pahalılık iç içe. Keyifli ve ağza bir parmak bal çalıp giden yazılarını ve blogu izlemenizi öneririm. Bugünün son konuğu kendisinin tanımıyla yengeç burçlu emekli gazeteci Punto. Blog adresi punto-punto.blogspot.com. Ekim 2006'da Balıkları Kim Bitiriyor başlıklı çok etkili bir yazı yazmış. Eskiden kullanılan avlanma teknikleriyle balıkların en azından üreme imkanı bulduğunu, şimdi ise deniz dibinin tamamen tarandığını ve aşağıda üreyecek hiçbir şey bırakılmadığını çok net ifade etmiş yazısında. Yine Ekim ayında Neden Blog isimli bir yayınla bloğa girişini aktarmış. Burada seslendirmek istiyorum. Paylaşmak, İnsan hayatında çok önemli bir kelime diye düşünüyorum. Şöyle etrafınıza bir bakın. Yakınlarınız sizinle neyi paylaşıyor? Dostlarınız, medya, siyasiler, iş yerindeki arkadaşlarınız. Neyi paylaşıyorsunuz? O dedi, bu dediği. Bilgiyi paylaşan çok az değil mi? Ya tecrübeyi? Alıp nereye götürebilirsiniz ki tecrübeyi birileriyle paylaşamadıktan sonra? İşte bu blog tecrübeyi, bilgiyi, yaşanan olayları ve bu olaylardan ders çıkarmayı paylaşmak istiyor. Bu blogun açılmasında gurbet illerden yardımcı olan, teşvik eden, en önemlisi bilgisini paylaşan Dilek'e sonsuz teşekkürlerimi sunarım demiş ve altını amca diye imzalamış. Dilek'e, yani İstanbul Permakültür Bloğu'nun sahibine ben de teşekkür ederim tanışmamıza vesile olduğu için. Blogda mesleğin anılarından, tecrübelerinden, bilgiden bolca yazılar paylaşılmış. Bu yüzden çok değerli. Bir fotoğrafın hikayesi, yıl 1971, yer İstanbul, herkes evinde hapis. Sakın tecrübe deyip geçmeyin. Her belgeye hemen inanmayın başlıklı yazıları ve diğer yazılarını okuduğunuzda daha iyi anlayacaksınız. Son zamanlarda değerli eşine ve bir aile dostlarına bloğunun sayfalarını kullanıma açtığından onlardan da gezi yazılarını keyifle okuyacaksınız. Takibe almanız tavsiyemdir. 26. yayının sonuna geldik. Yine görüşmek üzere. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Momentos'la kalın.